Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın
Merhaba arkadaşlar. Kaş Kınık yağlı güreşleriyle karşınızdayız.
Mahir Büyükakın adına güreşiyor.
<clears throat> Katılım çok yüksek. 71 baş pehlivan katıldı. İlk turda Ertuğrul Dağdeviren sanırım bayağı kutladı.
Coşkulu bir alkış istiyorum, alkış.
Biraz da bu hafta seçimlerden dolayı güreş olmasından dolayı katılım oranı yüksek.
Şu an vermek çok zor. Ama Recep Kara'yı görebildik mi? Evet, Nedim Gürel Hamza Köseoğlu'nu yendi sevgili izleyiciler. Şu an
Hemen hemen bütün baş pehlivanlar katılmış. Hüseyin Gümüşalan sakattı, o da katılmış.
bilgi vereyim size. Sırt üstü izliyoruz sevgili seyirciler.
Burada Nedim Gürel
Bakın burada sırt üstü düşürüyor.
Hamza Köseoğlu'nu mağlup ediyor.
Sürmüş bir vaziyette Nedim Gürel Hamza Köseoğlu'yu. Evet, izliyoruz tekrarını. Mustafa Taş'ın Ramazan Bircan'ı mağlup ettiği an sevgili seyirciler.
İlk turlar yine son demlerini yaşayan baş pehlivanlarla olduğu için biraz çabuk çabuk bitmiş.
Bir şekilde iç gazından ters paçayı kepçeleyerek mağlup etti İsmail Balaban Mustafa Kemal Karaboğa'yı ilk turda bu şekilde gidiyoruz sevgili seyirciler.
Burada İsmail Balaban, arkada da Hüseyin Gümüşalan işte paça kazık oyunlarıyla galip geliyor.
70 tane baş pehlivan
Burada Ali Gürbüz İsmail Güzel'di sanırım.
Ali Gürbüz'ün tekrarı İsmail Güzel ters paçadan kepçeler.
Onu mağlup ediyor Paçakazak'tan.
Evet, Orhan Okulu Yıldıray Akın karşılaşması bir kılçık oyununu mağlup etti.
Burada beklenmeyen bir sürpriz olayı diye söylenebilir.
Az daha açık düştü ve şimdi sırt üstü mağlubi yaşadı.
Orhan Okulu ilk turda bırakıyor bence.
Orhan Okulu Yıldıray Akın karşısında.
Ben yeniliyorum kündesi atmış.
Sevgili seyirciler, Tanju Gemici oradan kas kanadı oyunundan Hasan Zeybek'e mağlup etmesini biliyor.
Önceden de hep tabir ettim. Tanju Gemici kas kanadıyla galip geliyor.
Çok kuvvetli, o da acımasız, sert güreşmeyi seven, çok az. Bulut daha yoğunlukta sevgili izleyiciler. Ve bir kas kanadı oyunundan Gökhan Arıcı Furkan Doğuş altına mağlup tekrar ekrana geliyor ve bir kas kanadı oyunu son dönemlere revaç bir yağlı güreş oyunuyla.
Burada Furkan Doğuş Altın Gökhan Arıcı'ya güzel bir kas kanadı yapmış.
Evet, monitör kapanıyor sevgili yönetmenim, zorlanıyor.
İsmail Koç Salih Torum'u burada mağlup ediyor.
Evet, iç gazından ters paçayı bulmuş ve mağlup etmesini bildi.
İlk turlar böyle <clears throat> pek çekişmeli karşılaşmalar yoktu.
Mağlup oldu.
Burada Recep Kara Şahali Kurt'u mağlup ediyor.
Görüyoruz sevgili izleyiciler.
Yine Şahali Kurt da
Garip Ramazan bu şekilde paçagaza çok güzel dolanırmış. Biz o güreşlerini izleyemedik tabii ki de.
yani ben yeniliyorum kündesi tarzı bir
Güreşte bize çok göstermişti bu oyunu. Ama oradan hemen kalçasıyla vurarak mağlup etti.
yenilgi almış.
Tam güreş anlatırken de belediye göre. İzliyoruz sevgili izleyiciler. Bakın sağdan soldan atak üstüne atak yapan sporcu Serdar Yıldırım kafadan bozuyor, dengesini bozuyor.
İlk turun en güzel maçlarından biri Serdar Yıldırım son zamanların formda baş pehlivanı.
Ve Gökhan Acar'ı şu an feci bir stres kaplamış durumda.
Formda derken Serdar Yıldırım da çok yenişlerini görmedim ama puanlamalarda gayet iyi.
Oradan bir kas kanadı yapıp arkasına geçmek istedi ama hemen dikiliyor. Çok akıllı, çok zeki bir sporcu.
Burada Okan
Bakın oradan kapanmaya çalıştı Serdar Yıldırım. Sağdan soldan rahatsızlık verdirerek arkasına geçmenin derdinde Serdar Yıldırım ve oradan geçip bir baskı ortaya yapıyor.
Acar'a bayağı kestirmiş artık. Yani Okan Acar karşılık verememiş. Puanlama da <clears throat> artık şurada kaybediyor.
Ama Serdar Yıldırım çok kuvvetli ve çok Yumuşak altını çizelim.
Serdar Yıldırım puanlamaları iyi. Biraz da oyunun normal süresinde de geliştirirse kendisini iyi yolda ilerliyor Serdar Yıldırım.
Hemen Serdar Yıldırım'ın yerine Yusuf Can Zeybek oradan mağlup etti Serhat Balcı'yı.
Yusufcan Zeybek Serhat Balcı'yı burada puanlamada mağlup ediyor. Serhat Balcı da doping cezasından geçen sene dönmüştü. Bu en güzel karşılaşmalardan biriydi ilk turun.
Arasında nefesleri kesen mücadele. Çok çıta gibi Mustafa Doğan Özkaya hemen nasıl toparlandı.
Ya Faruk Akkoy'u resmen fırlatmış
Önünü rakibine doğru kafasını döndü.
Mustafa Doğan Özkaya'yı.
Ah, kaçırdı. İzliyoruz sevgili seyirciler. Onur Balcı'nın
Burada da Onur Balcı sanırım Recep Taslak'ı mağlup ediyor ilk turda.
hemen dizden çekerek dengesini bozdu. Recep Taslak gafil avladı. Mustafa Doğan Özkaya Aksoy'un mücadelesinin tekrarı ekrana geliyor sevgili izleyiciler.
Mustafa Doğan Özkaya artık yoruldu. Mustafa Doğan Özkaya'nın maçları genelde güzel geçiyor.
Burada Faruk puan almasını bir kez daha ekrana getirelim.
Kendisini tebrik ediyorum. Gerçekten hakkını veriyor.
Bu karşılaşma çok önemliydi. Bu güreş alanı olağanüstü esnek Turan Balaban oradan bastırmak istedi.
Burada da birinci turun en güzel karşılaşmalarından biri İsmail Erkal
Bakın işte yumuşaklığı gördünüz mü?
Turan Balaban'a aynı Gazi Paşa'da Mustafa Taş'a yaptığı gibi tam yeniliyorum dediği anda oradan kurtulup galip gelmeyi bildi.
Tehlikeyi gördünüz mü İsmail Erkal'daki? Puan vereceğiz derken puan alabilecek ender bir harikulade bir pozisyon. Turan Balaban yüklendikçe yükleniyor. Ama İsmail Erkal çok esnek.
Burada bacağını falan kurtarması falan çok iyi yani.
Bakın görüyor nasıl gerçekten kıran kırana mücadele ve çok hızlı bir şekilde biraz daha geriden getirelim.
Ayağına kramp girer insan normalde. İsmail Erkal bu sene iyi başladı, iyi gidiyor.
Turan Balaban tam alacakken gafil avlandı İsmail Erkal.
Kendini bu sene geliştirmiş, iyi motive olmuş.
Çok tehlikeli, çok esnek bir yumuşak. Geriden alalım.
Yani kendini bir üst tarafa atmış diye düşünüyorum.
Hem de İsmail Erkal. İzliyoruz sevgili izleyiciler. Bakın tam beline girdi.
Burada çok güzel kurtuldu ya.
Oradan tam bastıracağım derken ayağını taktı. Bakın İsmail Erkal havada nasıl baskı yapıyor.
Turan Balaban da kardeşi ikizi İsmail Balaban kadar etkili olamıyor.
Ve oradan hemen karşı atağa geçti, beline girdi.
Bir türlü o sıçramayı elde edemedi.
İyi dolandı oradan Turan Balaban. Ve paçaları buldu Turan Balaban. Karşılıklı mücadele her iki sporcu da devam ediyor.
Yani Turan Balaban da İsmail Balaban'daki çeviklik yok ya.
Ve oradan karşılık verdi İsmail Erkal. Hemen arkasına geçmek istedi. Bir gövde denemek istedi.
İkiz olmalarına rağmen tamam güçlü, kuvvetli ama
İyi dikildi Turan Balaban ama patlayıcı kuvvetini İsmail Erkal'a gösteremedi. Paçayı buldu, kasnağı bulamayınca oradan toparladı kendini.
teknik becerisi de biraz zayıf.
Karşı kasnağı buldu İsmail Erkal.
İsmail Balaban'a göre çok zayıf.
Ve hemen bakın havaya nasıl atladı. Havadan bakın çok bacağı görüyor musunuz? Bacağı kaldırsa da o esnekliği görüyor musunuz sevgili izleyiciler? Ve kazanan taraf hızlı bir şekilde rakibin arkasına geçen Samsun ve söz
Ama güzel mücadele etmişler. Tebrik ediyorum ikisini. Turan her zaman için iyi mücadele çıkarıyor zaten.
Abdullah Samsun Ladik.
Özellikle puanlama dönemlerinde.
Mı? Hasan Cengiz mi?
İkinci turdayız. Burada 32'ye tamamlamak için 8 baş pehlivan güreşti.
Ali Gökçen mi? Ertuğrul Dağdeviren mi? Özkan Yılmaz mı? Der. Fatih Atlı, Furkan Durmuş Altın bastırmış bir durumda ve oradan
4 çift. 36 kalmıştı çünkü. Fatih Atlı, Furkan Durmuş Altın.
güzel dolanmaya çalıştı ve altında kaldı ve açık düştü.
Ya bu ikilinin genelde güzel puanlama güreşleri vardır eskiden beri.
Fatih Atlı oradan güreşin devam etmesini istedi ama Furkan Durmuş Altın ikinci tura ismini yazdırdı.
Furkan Durmuş Altın burada galip geliyor.
Durumda oradan suplex oyunu mu yapacak? Her iki sporcu da suplex oyununu iyi yapar.
Fatih Atlı burada avlayayım derken Furkan Durmuş Altın güzel dönüp
Ve oradan dolanmak istedi.
Ve oradan
O ivmeyle açık düşürüyor.
düşürmek istedi, savurmak istedi ve açık düştü. Rahmetli Cengiz Elbey'in yaptığı gibi ayak sarmasıyla rakibin çatısını açıyor, bozuyor, yayıyor ve oradan hemen
Burada da Ünal Karaman'ı mağlup ediyor Hasan Cengiz.
destek verdi ve sırt üstü rakibini yenerek 3. Abdullah Güngör Ali Gökçen karşılaşması hemen yarım budamayla dengesini bozarak mağlup etti Ali Gökçen'i Abdullah Güngör.
Abdullah Güngör Ali Gökçen'i mağlup ediyor. Ali Gökçen zaten düşer düşmez ayağındaki bağı çözmeye başladı.
Evet, oradan tehlikeyi sezdi Özkan Yılmaz, zorluyor ve hemen çangal oyunu çok güzel yapar.
Ya burada Özkan Yılmaz da bu sene parlayan yıldızlardan birisi.
Aferin Özkan Yılmaz. Seni tebrik ediyorum. Yürekten bu mücadele ruhunu da takdir ediyorum.
Şaban Yılmaz'ın yeni. Burada Ertuğrul Dağdeviren bir kas kanadı ararken paçayı güzel kapmış Özkan Yılmaz ve galip geliyor.
İyi mücadele etti. Oradan kaslar paçaları da iki paçayı buldu. Rakibin dengesini bozdu. Ayağını taktı ara sıra Ertuğrul Dağdeviren ama amcası Şaban Yılmaz.
İyi mücadele etmiş, iyi bir galibiyet elde etmiş.
Sarı saçlı, mavi gözlü bozkurtum.
İkinci turdayız. 32 baş pehlivan.
Oradan hemen kas kanadı oyunuyla sırt üstü rakibini getiriyor.
Tanju Gemici bu sefer Mehmet Yeşil ile bir kas kanadı yapıyor.
Tanju Gemici. Teşekkürler yönetmenim. Hemen diğer önceki karşılaşma İsmail Balaban'ın dengesini bozdu.
Günün en sert mücadelesi İsmail Balaban, Osman Aynur.
Hemen Ramazan Yarar bir şey söylüyor bana.
Ya bu sertliğin sebebi tam olarak nedir bilmiyorum ama Osman Aynur, İsmail Balaban arası çok iyi değildi sanırım.
15 saniye zaman istiyorum. Veriyor. Ama sağ eliyle sağ ayağını buldu.
Gördüğüm kadarıyla. Çünkü Osman Aynur Mustafa Taş'ı çalıştırıyor.
Ve iyi toparlandı. Bir gün batar mı Ali Gürbüz?
Çok sert bir mücadele yaptılar.
Çeviremedi Kürşat Şevki Korkmaz'ı. Bir sakatlığı oldu.
Sağ üstte bakın zaten elenseler falan.
Bu arada görüyorsunuz İsmail Balaban karşı iyi boyunduruğu çeker.
İsmail Balaban çok hırslı
Osman Aynur çok dirençli.
bir şekilde
Gerçekten İsmail Balaban
ya birbirlerini bayağı bir
ikinci ihtar geldi Osman Aynur'a ki İsmail Balaban karşısında durmak çok zor.
burada ya resmen dövdüler yani.
Art arda kendine sarılıyor.
Şimdi Osman Aynur Mustafa Taş'la çalışıyor artık.
Oradan
İsmail Balaban'ın çırağı aslında Mustafa Taş.
hemen karşılık verdi. Oradan rakibini yaymaya çalışıyor.
Böyle bir Asat içinde hepsi baş pehlivanlık Kırkpınar birinciliği alabilecek seviyeye gelince herhalde bir ayrılma oldu.
İsmail Balaban. Gerçekten çift sarmayı vurdu şu an. Ve tam yaydı mı şu an?
Bilmiyorum, Osman Aynur'la pek arası iyi değil herhalde İsmail Balaban'ın.
Ve tam yaydı mı?
Yani bu kadar sert mücadele, bu kadar hırslı olmasına anlam veremedim yani.
Zorluyor, direniyor ve yaydı şu an. Evet, gerçekten de oradan çevirdi. Ve sırt üstü geldi sevgili seyirciler.
Başka bir anlamı yok yani.
Güreş bitti. İsmail Balaban
Hareketleri bakın.
A16'ya ismini yazdırdı.
Bak sarı yani gidip kaldırmıyor bile.
Çok hırslı.
İsmail Balaban geçen sene de Karadeniz güreşlerindeydi sanırım.
Bu güreş oradan sarma kaleyi
Bayağı bir tepkiler almaya başlamıştı.
oradan çevirdi ve dönmek istedi.
Ve oradan dönerken zaten gücünü gördü ve güreşin bittiğini söyledi.
Nedim Gürel'le falan bir tartışmaları vardı.
İsmail Balaban da hakem sevgili Ramazan Çınar da ve sevincini bu şekilde gösterdi.
Baksanıza ne kadar hırslı ya. İsmail Balaban'ın en büyük zaafı diyorum ya o hırsı. Tamam, en büyük kendisi için bu hırsla mücadele ettiğinde genelde başarılı oluyor ama biraz da zaafı olarak görüyorum ben.
İsmail Balaban da kasnağı buldu. Oradan koltuk altından paçaları buldu.
Özellikle Orhan Okulu, Ali Gürbüz gibi isimler, özellikle Ali Gürbüz gibi isimler.
Rakibini sürdü ve o şekilde düşürdü ve puanlamasını bildi.
Geçen hafta da Manavgat güreşlerinde gördük.
Teşekkürler yönetmenim. Hemen diğer karşılaşmalara geçelim.
Yusufcan Zeybek, Recep Kara'yı puanlamada geçiyor.
İzliyoruz tekrarı. Serdar Yıldırım dengesini bozdu. Hemen arkasına geçti.
Burada Ali Yanatma, Serdar Yıldırım.
Ali Yanatma oradan artık yakalamışken beri iyi baskıyı göreyim dedi.
Dediğim gibi puanlamalarda iyi galibiyetler elde eden Serdar Yıldırım'ı Ali Yanatma galip geliyor.
Zorladı ama Ali Yanatma bırakmadı.
Ali Yanatma da bu sene çok farklı, iyi gidiyor yani.
Kazanan taraf Ali Yanatma oldu. Serdar Yıldırım. Sevinç Pehlivanlar her ikisi de alt üst oldu. Karıştılar. İşte izlediğimiz, istediğimiz tablo bu. Ve Furkan Durmuş Altın çok hızlı bir şekilde hemen rakibin arkasına geçti. Tabii refleksler de gitti, düştü, zayıfladı.
Burada Furkan Durmuş Altın
Ve tek karşılaşma Ali Gürbüz.
puanlamada galip geliyor.
Kürson üretmek istiyor.
Ali Gürbüz, Kürşat Korkmaz'ı bütün puanlama boyunca altında hemen hemen tuttu.
Kürşat Şevki Korkmaz Ali Gürbüz'e direniyor. Ali Gürbüz'ün sağ ayağı çok güçlü. Oradan kündeye oturup dengesini bozmak istedi.
Kürşat Korkmaz bir ara sakatlık falan geçirdi puanlamaya bırakmak için.
Biraz avantajlı durumda olabildi mi Ali Gürbüz?
Ama puanlamada da gerekli mücadeleyi veremedi artık karşılığı.
Kündeyi alınca kontrol hakimiyetini yavaş yavaş üzerine doğru alıyor mu?
Burada neredeyse Ali'yi zor duruma sokuyordu ama Ali burada
Çok güzel direndi. Aferin sana Kürşat Şevki Korkmaz. Burada iyi mücadele ettin ama Ali Gürbüz
puanlamada alıyor. Ali Gürbüz. Biraz hakem tereddüt etti ama tam kontrolü sağlayıp 3 noktanın yere değmiş.
izliyoruz. Evet, tekrarını izliyoruz. Gitmek istiyor Ali Gürbüz ama iyi direniyor. Kürşat Şevki Korkmaz varını yoğunu koydu. O sol eliyle Ali Gürbüz'ün kuvvetli olduğu sağ ayağını hiç bırakmak istemiyor. Bakın Ali Gürbüz'ün burada tehlikeli bir pozisyona soktu.
Ayağı kurtardığı anda
Dengesini bozdu. Az daha açık düşme tehlikesi vardı. Ama orada evet şu an ikisi değmiş.
şurada, evet. Bir saniyede olsa göstermiş yani Gürbüz. Orada kazanıyor.
Kesin bir galibiyet söz konusudur.
Son 16'dayız.
Paçayı oradan buldu.
İsmail Balaban burada Tanju Gemici'yi mağlup ediyor.
Hemen sürdü.
Tanju Gemici öncesinde bir aksırı sakatlık geçirdi gibi oldu.
Dengesini de bozdu. Hafif budamayla böyle
Sonra devam etti.
mağlup etti.
Onun da etkisiyle biraz rahat yenildi diyebiliriz.
Arka karşılaşma ekranlara geliyor. Tek dal. İzliyoruz. Ali Yaratma Mustafa Batu karşılaşması.
Kendini zorlamadı. Bir ağrı hissetmişti daha önceki pozisyonda.
Fethiye Belediyesi ve Antalya Büyükşehir Belediyesi mücadelesi ekranlarımıza yansıyor.
Burada Mustafa Batu Ali Yanatma'yı puanlamada yeniyor.
Sporcuları ve oradan arkasına geçti. Görüyorsun kasnağı tam dışarıdan iyi buldu.
Mustafa Batu da aynı şekilde hani bir hatırladım Şaban Yılmaz'a bir Kurtdere'de yaptığı bir supleks vardı.
İyi zorluyor ama işte kasnağı bulan taraf her zaman avantajlı taraftır.
Yani onun dışında çok böyle hep puanlamalarını izliyoruz.
Yanlarına kafasına basarak rakibin arkasına geçmeye başardı.
Biraz da normal sürede finişler alsa kendisi için daha iyi olacak yani.
Mustafa Batu. İzliyoruz.
Özellikle böyle güreşlerde antrenman güreşi denemesi lazım yani.
Oradan karşılık verdi. Kasnağı buldu.
Burada Yusufcan Zeybek Faruk Akkoyun'u yeniyor.
Ve rakibinin, evet ben gitarla dedim, görmemiştim çünkü Ali Gürbüz'ün tekrarına bakıyorduk.
Puanlamada.
Ve puan alarak Yusufcan Zeybek mağlup etti.
Yusufcan da bugün hep puanlamalarla gitti.
Çeyrek finale ismini Yazdırdı.
Günün en sert mücadelelerinden birisi, ikincisi diyebiliriz.
Hamza Gürbüz bakın hemen tırpanla da karşılık verebilir.
Ali Gürbüz, Hasan Cengiz.
Tehlikeli.
Ya bu pozisyon ya bana sorarsanız kırmızı kart, direkt kırmızı kart.
Çok değerlendirir.
Ali'ye sarı kart, Hasan Cengiz'e kırmızı kart verilmeli.
İhtar gelecek gibi Faruk Akkoyun'a.
İlk pozisyonda Ali çünkü bir ayağının tersiyle falan bir vuruyor.
Ali Gürbüz'ün pozisyonu ekrana geliyor sevgili izleyiciler.
Burada Hasan Cengiz onu hırsıyla direkt dize vuruyor arkadaşlar.
Evet, burada bir tırpan vurmuş. Dizine gelmiş.
Direkt çok sert bir şekilde vuruyor.
Orada ağrı içerisinde kaldı.
Yani Ali de hiç tepki vermedi ama bence kırmızı kart.
Evet, Yusuf Can Zeybek
Bunu tırpan olayına biraz dikkat etmeleri lazım.
ve orada Mustafa Taş bakın esnekliğe iyi bakın şimdi İsmail Erkal'daki esnekliğe iyi bakın sevgili izleyiciler ama patlayıcı kuvvetinin burada İsmail Erkal'a gösterdi.
Elense ve tırpan olaylarına çok dikkat etmeleri lazım. Ya bence bir kırmızı kart da doğru giden bir kasıtlı vurulmuş bir tekme yani, bu tırpanla alakası yok.
Uçamadı. Tekrarı fırsattan istifade Güzel koltuk altından girdi.
Burada Mustafa Taş Gazi Paşa finalini rövanşını aldı bu sefer.
Dengesini bozdu İsmail Erkal'ın. İyi bedene girdi.
Daha sıkı tuttu.
Bu sefer esneklik ve yumuşaklığı hiçbir işe yaramadı diyebiliriz.
Orada İsmail Erkal aynı bu pozisyonda galip dönüp galip gelmişti.
Mustafa Taş bakın iyi sıktı. Dengesini iyi bozdu. Ve orada tam iyi sağlam savurdu.
Burada Mustafa Taş rövanşını alıyor.
İyi düşürdü. Ve mi?
Ali Gürbüz, Hasan Cengiz geçen sene Korkuteli güreşleriydi sanırım bayağı.
Güreş hareketlendi. Sevgili izleyiciler, buradan kündeden rakibi yaymaya çalışabilir mi?
Ondan önceki sene ve geçen sene Korkuteli güreşlerinde bayağı sıkıntılı bir güreş olmuştu yine.
Yoksa kündeyi atacak mı? Az sonra göreceğiz. Evet, güreş tekrar
Aynı kulübün güreşleri olmasına rağmen bayağı uzamıştı. Bayağı bir Ali Gürbüz o güreşten sonra bırakmıştı güreşi.
Bakın iyi buldu orada. Görüyoruz mu? Ali Gürbüz çok çok güzel.
Ali Gürbüz burada
Jenerikli bir yağlı güreş galibiyeti.
bekledi bekledi.
Çangal yanbaş oyunuyla.
Yan başla beraber
Bakın orada ipleri kaptırdı.
gelişine yan başı vuruyor arkadaşlar.
Gürbüz hemen işte akıllı bir şekilde vay paçam vay demeden hemen yanbaş oyunuyla.
Çok, ayağı da çangalı da vurmuş. Maraş çangalı gibi. Bunu daha çok şeyler yapıyor. Bu hava güreşi yapanların yaptığı bu çangalları vardır. Çok izleyin onu. Çok böyle çangallarla geçer güreş. Yani güreş çangalının temeli çangal yani. Maraş çangalı.
Bekir'di yanim der.
Onunla beraber vurmuş. Çok güzel vurmuş yani.
Karabekir kazığı biraz daha tam oturtturur.
Yan başla beraber.
Artık çocuk midesi bağırsakları dışarı çıkacak gibi nefes alamaz duruma gelince der ki usta yanında bir de kazıkçısı var mıydı bunun der.
Hava güreşlerini de izleyin ya. Ben çok popüler değil ama gerçekten güzel mücadele oluyor ya.
Evet yani der. Der, ben gençken der kazıkçı Karabekir derlerdi der.
Çok değişik bir güreş.
Aman koca usta der. Elini vurur pes edirem der. Ayağa kalkar elini öper ve ondan sonra güreş biter.
Burada Ali Gürbüz işte o dizini aldığı darbeden sonra
Sultan ona iki kese altın göndermiştir Osmanlı.
burada ayağını falan gerdiriyor bakın.
Kazıkçı Karabekir der ki bunlar ne için?
Kendini denedi, denedi, denedi.
Hacca gideceksin ya der onun için. O da der ki ben bu altınları sultan gitmiş olurum.
Sonunda da baktı olacağı yok. Yani devam ederse belki sıkıntı yaşarım diye. Bakın ayağını gerdirdi.
Döndükten sonra derler ki bir tanesi memleketine gitmek için gider.
Ondan dolayı
Hacıdan döndükten sonra bir keseyi kabul eder memleketine gitmek için.
pes etti burada.
İşte Kazıkçı Karabekir, o Karabekir sevgili seyirciler.
Devam edemeyeceğim diye deyip Mustafa Taş'ın burada sepetine vurdu.
Ali Gürbüz Mustafa Taş mücadelesinde genç Mustafa Taş Ali Gürbüz'ü şu anda bastırmış. Dış kazık ve paçadan tehlikeli pozisyona düşürmek üzere.
Bıraktı güreşi yani çok. Yani dediğim gibi yani çok tehlikeli bir hareket. Yani yaptığı sakatlanabilir Ali Gürbüz.
Bir kazıkçı Karabekir galip oluyor diyebilir miyiz Bülent abi?
Tabii bu
Olabilir.
Dizine çok sert bir yani tekme artık o yani.
kazığı yenişine bağlı.
Çangal tırpanla alakası yok.
Evet, Ali Gürbüz sevgili seyirciler devam etmiyor.
Tırpan Ali Gürbüz'ün geçen hafta Manavgat'ta Serhat Gökmen'e vurduğu yani tırpan.
İşte pes geleneğinin bir örneği. Ali Gürbüz rakibi Mustafa Taş paça kazık almışken kısmetine vurdu.
Zaten tırpan da dize vurulmaz yani.
Pes dedi sevgili seyirciler.
Ali Gürbüz burada bıraktı arkadaşlar. Çeyrek finalde.
Evet, Yusufcan Zeybek de oradan
Yusufcan Zeybek sanırım Yusufcan Zeybek <clears throat>
iç paça ters kazık dış kazıkla
Furkan Durmuş altını yeniyor.
yeniyor. Furkan
Furkan Durmuş altı da çok puanlama yaptı.
Evet.
Burada pek direnç göstermeden
Beyaz.
Beyaz fötr şapkası, beyaz
bırakmış.
Evet.
takım elbisesi vardı.
Ali İhsan Batmaz, Mustafa Batu.
Evet. Ali İhsan Batmaz Mustafa Batu mücadelesi çok hızlı başladı. Puanlama devresinde. Diğer tarafta ayağında kurdel olan Hüseyin Gümüşalan sevgili seyirciler. Bir anda Mustafa Batu kontrol altından geçti.
Mustafa Batu puanlamada Ali İhsan Batmaz'ı yeniyor.
İndirebilirse puanlamayı kazanacak. İndiriyor sevgili seyirciler.
Ali İhsan Batmaz da tam tersine biraz puanlamada olaylarını geliştirmesi lazım.
Ve Mustafa Batu puanlamada Ali İhsan Batmaz'ı yenerek adını yarı İhsan Batmaz'ı bakın bir kez daha hamlesi var.
Puanlamada biraz zayıf görüyorum onu. Geçen senenin Kırkpınar birincisi Cengiz Han kadar sükseli bir başaltı birinciliği elde etmişti.
Koltuk altı geçti. Mustafa Batu ayak kemanesinden sağdan da ayak takarak indiriyor. Bastırarak puanını alıyor. Adını yarı finale yazdırıyor. Yağlı.
Hüseyin Gümüşalan sakatlıktan dolayı Manavgat Ligi'nin ilk güreşine katılamamasına rağmen buraya katıldı artık.
Evet sevgili seyirciler, bu karşılaşmanın nerede yapılacak?
Sakatlığını kurtardı.
Büyük bandıra dedi Bülent abi.
Kırkpınar'da fazla bir zaman kalmadı.
Evet, karşılıklı hamlelerde sonuç gelecek mi?
Muhtemelen formdan düşmemek istiyor.
Şu anda Balaban avantajlı sevgili seyirciler.
Ama burada yine
Avantajını kaybediyor.
sakatlanarak bırakmak zorunda kaldı.
Hüseyin Gümüşalan mola istedi. Ayağında bir sorun var. Evet. Paçaya uzandı İsmail Balaban.
Aslında devam etmek istemiş yani burada puanlamayı devam ediyor ama ayağında burada bir artık çekme oldu sanırım.
Karşı hamle var Gümüşalan'dan. Bu kez bu pozisyonda Balaban puanı alacakken toparlanıyor bir kez daha Hüseyin Gümüşalan.
Orada o halde bırakmadı yani.
Çekiyor ve burada, tam burada mola istiyor. Evet.
Balaban mı olacak?
Yarı finaldeyiz.
Evet, Balaban'ın 15 dakikalık dinlenme hakkı var.
Mustafa Taş, Mustafa Batu'yla İsmail Balaban, Yusufcan Zeybek'le.
Peşrevden sonra dinlenebilir. Mustafa Batu, Mustafa Taş mücadelesi Peşrev'den sonra başlayacak. Ama hemen söyleyelim, İsmail Balaban puanlama bu yasak diyor. İsmail biraz daha sert bir güreş Bülent abi.
Mustafa Taş burada
Evet, şimdi dışarıdan bir çengel var ve sırt aşağı yeriş var.
vermediler burada. Mustafa Batu açılmadı burada.
Düşme mi var? Hayır, yok. Taş dışarıdan dış çengel.
Son anda kurtarmış gibi.
Atıyor ama yüzü kuyu burada ayağına kalmıştı.
Devamında da zaten Mustafa Batu artık dayanacak pek bir durumu yoktu.
Mustafa Batu'yu kas kanadı çırpmasıyla geniş yapıyor ve adını finale yazdırıyor. Sinop'un tek baş pehlivanı Mustafa Taş sevgili seyirciler.
Kas kanadıyla galip geliyor Mustafa Taş.
Finalin adı da böylelikle Mustafa Taş ve İsmail Balaban oldu. Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanım, Kaş Belediye Başkanı Mutlu Ulutaş.
Mustafa Taş çok ciddi güreşler yaparak gelmedi finale de.
Sağ olun. Ben de çok teşekkür ediyorum.
İsmail Balaban bayağı iyi antrenman yaptı yani İsmail Balaban.
Hayırlı.
Yine Enes'e birincilik yakışır demiş. Finale başarılar Bülent abi. Ahmet Cerit Hüsamettin demiş.
Evet.
Evet, biz de selamlarımızı gönderiyoruz.
Baş altında da Enes Doğan, Erdal Duman'ı
Geliyor sevgili seyirciler. Enes Doğan daldı bastırdı ve baş altında birinci oluyor.
yenerek baş altında birinci oluyor Enes Doğan.
Sevgili seyirciler, Kaşkınık Er Meydanı'nda rakip. Sevgili seyirciler bakın. Çift el kasnakta bir anda göğüs çaprazından budayarak vuruyor.
Yani güreş çok uzadı. Burada Mustafa Taş normal sürede kurtardı, zor, neredeyse yeniliyordu.
Mustafa Taş hemen toparlandı ve bu tehlikeli
Göz tanı, biz göz tanı olarak gördüklerimizi anlatıyoruz.
Burada da hakeme itiraz etti ya. Hakem sürekli uyarıyormuş sanırım.
Tabii.
Sen belgelerle,
Yani güreşe gir, güreşe gir gibilerinden.
Daha geçmişten, evet.
bilgilerle teyit ettiklerini paylaşıyorsun ama bazıları da
Ya bir yandan haklı, sürekli konsantresini de bozabilir yani. Uyarı birisinin sürekli bir anda uyarı
Şöyle,
söylüyorlar.
yapması.
Bazen de öyle bir bilgi kirliliği de oluyor.
ona biz akademisyenler olarak ikinci el bilgi diyoruz. İkinci el bilgili yayanlara da hazırlopçular diyoruz. Akademisyenler öyle söyler. Bir hamleyle yeneyim diye.
Çünkü biliyorsun tarih, literatür ikincileri yazmıyor.
Puanlamada Mustafa Taş çok da zorlamadı artık.
Evet, işte bastırıyor sevgili seyirciler İsmail Balaban.
Gerçi saat de 10 oldu. Yarın da seçim var.
Tam da Bülent abi tarih ikincileri yazmıyor derken İsmail Balaban baş pehlivanlığı kazanıyor.
Hatta bir ara
Sevgili seyirciler, bir kez daha ağırlaştırılmış olarak ekrana gelsin.
puanlama öncesi 20 dakikaya falan indirdiler normal süreyi.
İsmail Balaban da seni duydu. İsmail Balaban da seni duydu.
Yarın seçimden olduğundan dolayı saat 10'da falan bitti bu güreş ya.
Ona da bir pozitif enerji gönderdin.
Baş pehlivan
Bir eli
O yüzden de pek uzatmak istemediler
belli oldu.
kasnakta, bir eli paçada.
diye düşünüyorum.
Evet, oradan koltuk altından sıyrılmış ve arkasına dolanıp Kemal'e inmiş ve bitirmiş.
Mustafa Taş biraz İsmail Balaban'a ne güzel bak, saygılı, elini öptü. Ustası.
Heybetli hem altı hem üstteki kupa olarak
Mustafa Taş burada biraz İsmail Balaban'ı ya da böyle güreşlerde biraz zorlaması lazım.
güzel üç tane
Kırkpınar öncesi antrenman yapması lazım yani.
Erken güreş Bülent.
Evet.
Burada en büyük rakiplerinden biri olacak yani.
60'lı yıllarda ne veriliyordu?
Yapılan bu Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz'ın
Bugünlük bu kadar arkadaşlar.